Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mine Survival oynuyoruz. Şimdi haritamıza girdik. Haritamıza girdik. Şimdi ooo güzel. Bunlar öyle arkadaşlar çok önemli. Bunlar çok önemli. Neden önemli diye sorarsanız çünkü arkadaşlar eşyalar veriyor. Bize.
Lords Mobile.
Bir vurdum.
Şimdi oyna.
Herkes öldü. Tamam. Şimdi yeni olarak bunu açtım. Taş, demir, kılıç, elmas ve Uy, şans, şans, şans. Bu ne abi? Arkadaşlar çok şanslı olduk. Gerçekten çok şanslıyız şu an. Hemen şu şu e şu şu yere gidiyor. Ne ne oluyor Allah? Ne oluyor anlayamadım arkadaşlar. Anlayamadım. Yuh yuh. Ne ararsan var, ne ararsan var. Bir de mağara olsa, bir de mağara olsa. Demir bile var. Geyik. Şimdi en sol köşeye gideceğiz arkadaşlar. Ve oraya ım, pusacağız. Orada bekleyeceğiz. Canımız iki yüz beş. Güzel. Canımız şu an güzel de. Bize işte şey lazım. Kılıcımız. Şimdi hemen crafting table yapalım. Bir tane. Dur. Hep oraya koyuyorduk değil mi? Hadi bir kere de. Tuhaflık olsun. Buraya koyalım. Şimdi buradan kova mova yapabiliyoruz ama örs de yapabiliyoruz aslında. Ama yapmayacağım. Balta yapmam ve kazma yapmam gerekiyor. Ve ım, şey yapmam gerekiyor. Hmm, şey, kemik bulmam gerekiyor. İlk akşamlarda e, şey gelmiyor. İlk akşam hava toplamaya çıkacağız. Bakalım. Burada kemik var. Oh, beyaz çiçek.
Bekle arkadaşlar. Oo. Oo, sakin. Direkt demir kazmayla başladık. Başladık. Güzel demir kazma. Şimdi biraz kömür alalım. Akşam olunca etrafa bakarız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi, hadi, hadi bakalım. Gel de bakalım. Gel de bakalım. Kazma beş elma. Kazma beş tane istiyor değil mi? Oo, işimiz yandı. Nane yedik gibi arkadaşlar. Nane yedik gibi. Bu elmastan. Elmasımız. Elma yok. Bu bizim bulduğumuz elmas değil. Farklı bir elmas daha bulduk. Yuh. Tamam. Yes, güzel. Bir tane kılıç ve elmas kılıç ve elmas kazma yapabiliriz. Aha. Şu bizim için önemli. Bakalım hadi beş tane çıksın. beş tane çıkmaz da. Kaç tane çıktı abi? dört. Şaştık mı? Hayır. Şaştık mı? Hayır. Aha kemik. Güzel. Evimize kemik de dolduracağız. Aha bir tane daha kemik. Güzel. Güzel. Melek yolu burası herhalde arkadaşlar. Her şey beyaz. Aa, beyaz çiçek de buldum yanında. Kır, kır, kır. Kırdık. Tamam. Beyaz çiçek de bulduk. Güzel. Hadi eve. E, kazmam benim çabuk kırıldı. Hmm, ağlayacağım ya. Dur, kazmayla kırılacak ha. Bir şey diyeyim, kırılacak mı? Hah, kırılmadı. Güzel. Tamam. Kömürü kazmayacağım artık. Bir sürü kömür var ama kazmayacağım. Hadi bakalım eve gidelim. Eve gidelim. Eve gitmeden önce biraz zümrüt kazalım. Oy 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 kazamam. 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 Arkadaşlar görüyor musunuz gücünü? Ne kadar? Al sana. Başka yok. Aa. Ha, dur balta yapayım. Balta yapmayı unuttum. Ha. Ne işe yarıyor? Bir yapmayalım.
Çekiç. Ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor abi? Hiçbir işe yaramıyor. Yani belki bunun taş kırılıyordur ya. Bir şey diyeceğim. Yoksa madenleri çoğaltıyor mu? Çekiç ne işe yarıyor abi ya? Bu ne abi? Dört tane geldi. Hiç de çoğaltmadı. Hadi bakalım buradan ne çıkacak? Çekiç de kırarım. Ay, Thor'un çekici de kırıldı ya. Bak kırıldı. Ee, hı, hı. Abi kırıldı. Ben bir eve gideyim ya. Ya. Bir tane kamp ateşi yapalım. Bir tane kamp ateşi yapalım da. Şuraya aydınlatalım. Güzel. Lan bütün odunları götürdük ya. Dur şurada odun var. Oo, hemen sabah oldu. Güzel. Hemen sabah. Hemen hemen hemen. Şimdi benim sekiz tane köpeğim var. Aha bitiyor. Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Beş. Ya. yirmi yedi. Ben buraları keseyim ya. Videoyu devam ettiriyoruz. Ne çıktı? Ne çıktı ki abi? Aha. Hediye kutusu. Arkadaşlar hediye kutusu çok önemli. Hediye kutusu bayağı önemli arkadaş. En çok önemli dersen. Çünkü bize bazen hediye yolluyor. Hadi evladım. Hediye yolla evladım. Hadi. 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 Hadi evladım. Hı. Hadi evladım hadi. Hı hı. Balta yapayım bir tane. Bir tane bundan balta. Ya bizde hiç demir yok abi. Ha, kömür ver de. Kömür verme ya. Elmas ver abi. Elmas ver. Ya da büyülü, büyülü kılıç da olur. Büyülü kılıç. Büyülü kılıç da olur ha. Tamam mı? Demir de olur bak, demir hediyesi verirsen.
Demir elması da güzel olur. Ama elmas ver ya. Bize demir yakışmadı, hadi. Hadi gel. Gel sen bize elmas ver, tamam mı? Ben bunu şey yaparken sen bize elmas ver, tamam mı? Hadi ver. Hadi. Ama ayıp oldu ya. Ama bizim paraya da ihtiyacımız var. Bizim de paraya ihtiyacımız var. Aha. Ya abi zümrüt buluruz biz. Bir sürü zümrüt bulurduk. Bir sürü zümrüt bulabilirdik arkadaşlar aslında. Ama gitti zümrüt verdi. Birazdan sen gideceğim. Olmayacak. Vereceğim mi hediye? Bak sen durursan verirsin. Durduğun zaman verirsin ya. Tamam hadi ver hadi. Hadi ya ver ya. Sen verirsin hadi hadi. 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 Hocam şu yanımdaki hediye kutusunu alabilir miyiz? Olmadı çünkü. Tövbe yarabbim ya. Gelmiş. Utanmadan bana. Gelmiş bir de utanmadan gözüme baka baka gelmiş taş veriyor. Deveyim mi lan ben seni? Tamam hadi bana taş ver. Tamam hadi taş ver hadi. Hatta odun ver ya. Odun. Odun. Hadi, odun. Odun ver. Düz durdum. Vermedi. Vermezsin zaten. Hadi versene oğlum lan. Lan hediye ver lan hediye. Hediye. Hediye diyorum lan hediye. Hediye ver lan, delirtme lan beni. Delirtme lan beni. Yok. Kırabilir miyim az? Kırıl pırıl. Pırıl. Pırıl pırıl. Pırıl. Pırıl pırıl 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 pırıl. Pırıl pırıl. Pırıl pırıl pırıl.
Şimdi bize ne lazım? Demir lazım. O yüzden bu tarafa gidiyoruz. Hayır. Ay sanki o tarafta demir var. Ay bir tane demir. Hadi bir tane daha demir bulsana. Tabii bulamazsın. Çünkü sen noobsun. Bak bulamam. Dem- demir bulmadım ama ne buldum? Aa! Ne? Hadi bakayım. Heh. Ee, bulama. Ee. İnadına bak, inadına. İnadına buluyorum. İnadına buluyorum. Tamam mı? Bir daha da bana bulamazsın. Yapamazsın. Sen eziksin. Değil mi? Bak. Al bir tane daha buldum hadi. Bir tane daha buldum. Gördün mü? Ha, bir tane daha buldum. E, biz şeyi nasıl yapacağız? dört demir var. yirmi dört demir. yirmi üç demir var. Kömür var. Tahta yok. Neden zombi geliyor? Allah Allah. Zombi geliyor. Dur. Git zombi. Tamam sabah. Hemen sabah oldu. Hemen. Gerçek hayatta da öyle zaten de. Hemen ağaç kırayım. Hemen. Tın tın. Hadi bundan da iki tane çıkıyor. Dört oluyor. Tamam gidelim eve. Koş koş. Dın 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 dın. İki tane koydum. Bir tane su artısı yaptım. Su artısını bu sefer de şuraya koydum. Gidelim. Elmas balta da yaptık. Aa. Bunları alalım.
Gidelim su. Hemen su bulalım. Acaba acıkmamız neden bitmedi? Susuzluğumuz bitti. Elmas vermiş lan hediye kutusu. Oğlum hediye kutusu bize elmas vermiş lan. Güzel lan. Adam gibi adam. Nerede lan su? Bana suyu bulun. Afrika'da mıyız biz? Oğlum susadığını ben de biliyorum. Evlat. Evladım su arıyoruz. Evladım su yok. Lan. Oğlum su yok. Aa. Oyunda bildiğin su yok. He? Sonunda şükür. Şükür şükür. Şükür gidin buradan. Ya kartal. Tamam zaten gelecek şimdi ya. Bana saldırmasına gerek niye saldırıyor ki? Deli mi? Hah bak ışınlandı. Helal be kartal. Lan başka yerde hiç yok mu su? Gerçekten yok. Oha. Yok artık daha neler ya. Hiçbir yerde su mu yok abi? Biraz ilerliyorum gidiyoruz işte. Şöyle. Hadi. Dın. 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 İçtim. Suyumu içtim. Şimdi benim kemiğe lazım. Yok. Fabrika için neye gerekiyor? Dın dırırı. Keşke zıplayabilsek. Oyunda neden zıplama yok? Ve neden iki kişilik oynanma yok? Hı? Neden? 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 O yok, o yok. O yok, o yok. Ama dur be. Fabrika ne kadar istiyor? dört taş, dört demir, sekiz tahta. Hı? Ne? Hı. Ha. Yeter. Neden ta? Hemen gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Ne yapalım? Fabrika yapalım. Fabrikayı şuraya koyalım.
Yok, fabrikayı oraya değil de fabrikayı şuraya koyalım. Dan dan dın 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 dın. Dın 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 dın. Yeah. Bak bundan yapacağız işte arkadaşlar. Üç tane tahtayla yapılıyor. Bununla da bunu etrafını kapatacağız. Ve böyle böyle gelişeceğiz. O yüzden artık bol bol ağaç kazacağız. Ağaç kazacağız. Gördüğümüz ağaçları kazacağız. Birazdan örs de yaparız. Tamam, güzel güzel güzel. Bir sürü ağaç, bir sürü ağaç. Hop. Bir stek ağacımız olacak. Bir stek. Bir stek. Hatta envanterimiz ağaçla dolacak. Topla topla topla. Tamam. Top dur. Ya dur. Topla topla topla. Tamam. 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 Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Oo. Vallahi güzel. Şimdi biraz arkalar değil de biraz önlere gidelim. Hmm. Biraz önlere gidelim. Biraz biraz. Biraz yanlara gidelim de. Oh, elma ağaçları. Güzel elma ağaçları da güzel. Koş koş koş. Elma ağacı. Elma ağacı da. Allah, akşam oldu ya. Arkadaşlar akşam oldu, tamam. Evimize gelmişiz. Ve zombiler inşallah gelmez. Tamam, gelmediler işte bu. Zaten hemen akşam atıyor. yirmi bir tane. Yap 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 yap. Güzel. Güzel. Şimdi bunları döşeyelim. Döşeyelim. Şurası gelişimiz olur. Kapa kapatabilir miyim? Heh. Zaten tuzağa gerek yok en azından bu duvarlarda. Hı hı.
Bir sürü ağaç kazdık arkadaşlar. Hepsinde bunları yapmakla güzel. Reklam. Reklam. Reklamımız bitti. Bitti. Tamam. Hadi odun ver ya. Ya bıktım şu hediye kutusundan ya. Bu ne? Lan tilki ne? İki zarar gören şeyleri tamir ediyor. Yani bu tilki bizimmiş. Ben de bu tilki ne diyorum? Ya bu tilki ödümü kopardın ama sen de ya. Ben de bu tilki ne diyorum ya. Gelin ağaç kazacağız. Tilki sen çok önemlisin. Akşamları, akşamlar için sen önemlisin. Kırılan şeyleri tamir edeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Ağaç. Kas, kas, kas. Kas, kas, kas. Kas, kas. Şimdi. Bam. Saldır oğlum. Saldır, saldır. Getir. Getir. Getir oğlum. Gel. O kartaldan sen daha iyisin. Tamam mı? Duymasın. Bu dallarla da evimizin önüne ağaç dikeceğim. Ağaçlarla gelemeyecekler. İşte ben de bu kadar sinsiyim. Hemen şuradan dım dım yapalım. Ağaç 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 ağaç. Topla. Topla ağaçları topla. Çok güzel. Çok güzel. Güzel. Çok güzel. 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 Tamam, hadi bunu da bitir. Hadi bunu da bitir. Tamam, bunu da. Şunu da kaz. Şunu da kaz. Bir sürü şeyimiz oldu artık. Kemiklere ihtiyacımız yok. Kemiklere ihtiyacımız yok. Bir sürü demir geliyor. Onları kazalım biraz. Zın zın. Demirleri alalım. İşimize yarar. Keşke altın çıksa. Keşke. Arkadaşlar siz keşkeyi seviyor musunuz? Ben sevmiyorum. Şah. Esprilerim şahane. Esprilerim şahane. Kulübüne hoş geldiniz. Bakalım buradan Hayalet çıkacak mı? Çıktı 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 çıktı. Tamam hadi hadi git hadi hadi hadi. Tamam güldük eğlendik güldük eğlendik. Ya saldırır mısın? Durdum. Saldır hadi hadi hadi. Kartal saldır. Ha, hayalet diye göremiyor kartal ya. Al düz yürüyorum hadi. Ne yapacağım? Gideceğim değil mi? Gideceğim de. Gideceğim de. Aa! Lan gideceğim de. Gideceğim de gideceğim. Gideceğim. Gideceğim mi artık? Aa. Heh be sonunda. Vallahi bıkmıştım. Gitti sonunda. on saat peşimize takıldı ya. Tamam elimden kemik kazandım da kemik işimize yaramıyor artık. Çünkü duvar yapacağız. Duvar yapıyoruz. Oh, elma ağacımız da gelsin. Tın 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 dırırırır. Şöyle şunları da kazalım. Daha çok büyüklerden kazacağım. Hop. Ya birazdan şehre gidecek, birazdan akşam olacak. O gittiğinde akşam olursa ama ben deliririm. Gerçekten deliririm. Şimdi burası bizim evimiz. Hayır, buna girmiyoruz. Şimdi bunları da yapalım. Ve ve bölümümüzün sonuna gelelim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.